<laughs> Pisi kampı çok seviyor. <laughs> İşte işaretli ağaç burada. Burası kamp yapmak için harika bir yer.
Merhaba Pisi.
Aa, merhaba Cucu.
Burada kamp mı yapacaksın canım?
<laughs> Evet, Pan ve Pim de gelecekler. Üçümüz burada bir gece kamp yapacağız.
<laughs> Ne güzel. <laughs>
Ama Pim'le Pan hala gelmediler. <laughs> Aa Cucu.
Efendim Pisi?
Şu gökyüzünde parlayan şeyler var ya.
Evet.
Onlar niye öyle parlıyor?
Onlar güneşten aldıkları ışıklarla böyle parlıyorlar canım.
Ama güneş yok ki.
Biz göremiyoruz ama yıldızlar güneşi görüyor Pisicim.
Aa, onların adı yıldız mı?
Evet Pisicim, yıldız. Uzaydaki küçük gök cisimleridir yıldızlar. <laughs>
Ay, çok güzel parlıyorlar. Bayıldım yıldızlara. Güzel yıldızlar. Sizi görüyorum. Keşke daha yakından bakabilsem. Neye benziyorsunuz bilebilsem.
Ne güzel söyledin.
Ay, ama gerçekten onları çok merak ettim Cucu. Keşke böyle yakından görebilseydim.
Guak, görebilirsin.
Aa, Kara Karga sen burada mıydın?
Evet Pisi, bilirsin seni severim. Sesini duyunca hemen geliverdim Guak.
İyi yaptın arkadaşım. Nasıl da kokunu alamadım. Neyse.
Yıldızları yakından görmek mi istiyorsun Guak?
İstiyorum ama olanaksız biliyorum kara karga.
Ne demekmiş olanaksız Guak? Sen o işi bana bırak. <laughs>
Aa, nasıl yani? Beni yıldızlara mı götürecek kara karga?
Bilmem ki Pisicim.
Yıldızları yakından görmek bence olanaksız. Ah! Aa, bu ne ki kara karga?
Bu bir teleskop Pisi. İstediğin yıldızı yakına getiriverir. Hop!
Aa, gerçekten mi?
Evet ya, çok yaşa kara karga. Teleskop gökte çok uzakta olan cisimleri bize yakından göstermeye yarar canım. Nasıl da aklıma gelmedi.
Aa, ben teleskopla yıldızları yakından görebilir miyim yani?
Evet arkadaşım Guak. Hadi gözünü daya da bak.
Aa, merhaba güzel yıldız. <laughs> Görüyorum, evet.
<laughs> Harika. <laughs>
Ben bu teleskopu çok sevdim Cucu. Hayatıma hoş geldin teleskop. <laughs> Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim.
Teleskop!
Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim.
Teleskop!
Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim.
Teleskop!
Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Uf ya, hadi gelsin artık şu Panla Pin.
Amanın Pisi.
Aa, işte geliyorlar.
Ay çok güzel bir yer burası.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Pisi.
Hadi çadırlarımızı kuralım. Haha, harika oldu çadırlarımız. Bak Cucu.
Evet, gerçekten çok güzel oldu. <laughs>
İşte bak yine simler düşüyorlar abi.
Ay Pin, onlar sim değil.
Hiç de bile onlar sim abi. Niye anlamıyorsun? Baksana hepsi sim. Pırıl pırıl parlıyorlar.
Hay Allah'ım ya.
<laughs>
Pinciğim, evet parlıyorlar ama onlar sim değil kardeşim. Of ya, Pisi, ben bir türlü Pin'e bu gökyüzündeki parlayan şeylerin sim olmadığını anlatamıyorum arkadaşım.
Şimdi parlayan şeyin sim olduğuna mı inanıyorsun Pin?
Evet bence sim onlar. Bazen de hareket ediyorlar hatta. Uçan sim. <laughs> Niye güldün pisi?
Komik geldi yıldızları uçan sim dedin.
Hı? İşte evet, adı aklıma gelmiyordu bir türlü. Çok yaşa Pisi. Yıldız kardeşim, yıldız onlar.
Hayır, uçan sim.
Ay, keşke yıldızları sana yakından gösterip onların sim olmadıklarını anlatabilseydim.
He, yıldızları yakından görmek mi?
Evet, keşke bir yolu olsa.
Aha, bir yolu var. İşte.
O ne?
Bu bir teleskop. Gözünü buraya koyup bakınca yıldızları çok yakından görebiliyorsun.
Deme ya. <laughs> O zaman sorunu çözdük.
Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Çünkü asıl çözüm
Ben sorun filan çözmedim. Onlar hala benim için uçan sim bir kere.
Tamam gel o zaman teleskopla bir bak. Bakınca kendi gözlerinle görüp onların sim olmadığını inanırsın belki Pin. Hadi gel.
Bence sim onlar.
Bak kendin.
Aa, olamaz. Ne kadar güzeller. Ay.
Sim miymiş peki onlar?
Evet sim.
He, nasıl yani?
Aa, Pin?
Şaka yaptım şaka.
Allah seni Pin.
Bunlar sim değil, yıldız, yıldız.
Şaka mıydı? <laughs> Şaka şaka.
Bugün pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Şemsiyeye mi? Teleskoba mı? Kulaklığa mı? <laughs> Doğru, teleskoba. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir teleskop çizin. <laughs> O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.